Böyle dizinin dibine gelip dertleşmek için ölmeni mi bekleyecektik baba ya? Ha? Keşke yaşarken gelseydim yanına. Ne yapacağım baba deseydim, hata yaptım baba deseydim, düştüm baba deseydim de yüzümü, gözümü, saçımı, başımı okşasaydın. Ne bileyim bana nasihat etseydin, böyle yapılır mı dingo deseydin. Aptal oğlum deseydin bana. Ya bu hataları yine yapmaz mıydım bilmiyorum ama en azından daha az canım yanardı ya. Ha baba? <laughs> Selvi'yle biz ayrıldık, haberin var mı bilmiyorum da. Geçen gün geldi böyle. Çıkarttı yüzüğü avucumun içine koydu baba. O yüzük ne kadar ağırmış ya. Böyle insan parmağında falan olunca anlamıyor ha insan. Hatta, hatta bir üç beş gün sonra bir bakıyorsun ki sanki böyle parmağında yüzük yok gibi oluyor. Ama insanın sevdiği gelip o yüzüğü avucun içine koyunca o kadar ağırlaştı ki yüzük elimde. Böyle dünya gibi oldu. Sırtımı belimi kırdı yani. Ayrılığın yükü çok, çok zor ya baba. Bir şey söyleyeceğim, kızma ama. Kafkas'ı da evden kovdum, haberin olsun. Sen gerçi şimdi olsan diyeceksin ki bana sen kimin evinden, kimin evladını kimin evinden kovuyorsun lan? Değil mi? Dediğin gibi değil baba ya. Bana görmen lazım, böyle bir tane geçirdi. Gerçi dost indirimi yaptı yani. üç yüz seksen değil yüz altmış vurdu ama. Ben de dayanamadım, ne yapayım? Benim babam senin yüzünden öldü dedi. Benim babamı sen öldürdün lan dedim. Ben dingoyum ya baba. Ben bunların hepsini hak ettim ya. Ben başıma ne geldiyse bunların hepsini hak ettim yani.
Ya sen bunu dinleme baba. Vallahi dinleme bak, bu gene ucuz kahramanlık peşinde. Suçu kendi üstüne alıp kahramanlık yapmaya çalışıyor. Hep böyleydi bu. Hep böyleydi. Ne zaman ben hata yapsam suçu üstüne alırdı. Benim yerime senden o fırça yerdi. Hatta hatırlıyor musun? Bak senin çok sevdiğin köstekli bir saatin vardı. Yıllarca anlatmadık sana bak. Ben anlatayım. O antika saat var ya. Hani e, borcumu kapatmak için sattım dediği. İki ay konuşmadın, yüzüne bakmadım bunun. Heh, işte o borç Zafer'in değildi. Benim borcumdu. Benim borcumu kapatmak için satmıştı saat.
Ya baba Allah bu yemin ediyorum bak yine geldi. Bak adam kayırma rica ediyorum. Geldi rol çaldı yine şu an ya. Ne alakası var benim borcumla? Ne, ne alakası var şu an ya bunun yani?
Ya bu hep kahramanlık peşinde. Dinleme bu dingoyu tanımıyor musun baba Allah aşkına? Bugün de bıçağın üstüne atladı herif. Ya resmen canından oluyordu bu deli bozuk.
Ya baba bak bıçak dediğini biliyor musun? Bak yemin ederim elmayı al tut böyle o elmayı kesmez o bıçak. Öyle bir bıçak yani. Bıçak dedi de o yani. Bıçak o yani. Ya sen hatırlıyor musun baba şeyi ya? Bu hani geldi ya sana Eylül için ben de dedi ortalıkta yoktum Eylül için falan filan dedi ya. Harbi yalandı biliyor musun? Bayağı bir sana, sana yalan söyledi işte yanında söylüyorum yalandı yani. Bu takacı İsmail yok muydu Artvin'deki? Ben kumara düştüm onlarla beraber tamam mı? Ben bayağı borcun altına girdim. Adamlar beni bırakmıyorlar. Babam kapı bir açıldı <laughs> görmen lazım. Kafkas bir içeri girdi. Baba içinde elli tane adam. Silahlısı var, bıçaklısı var. Bir saldırdı bu ruh hastası adamların üzerine. Görmen lazım ya. Canından vazgeçmiş yani. Nasıl indiriyor? Birini vuruyor diğerini. Birini vuruyor diğerine vuruyor. Aldı çıkarttı beni oradan ya. Yemin ederim tek başına ya. Deli, deli asıl deli bu ya. Bana atıyor bir de burada senin yanında.
Allah baba keşke o zaman bıçağı ben bacağıma değil de kalbimin ortasına yeseydim. Yeseydim ölseydim de bu adama vurmasaydım, elim kalkmasaydı.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah ya.
Ya öyle öyle.
Tövbe de. Allah benim ömrümden alsın, sana versin lan.
Allah hepinize uzun ömür versin. Affettin mi beni?
Abi ben otuz beş yıldır hemen hemen her sabah kalkıp kendimi affediyorum ya. <laughs> He baba, Dingo oğlum. Ben seni nasıl affetmeyeyim ya?
Özür dilerim Zafer. Gel. Gel. Babamın önüne geç gel. Bir daha ölene kadar karşı karşıya gelmek yok.
Yok.
Bir daha birbirimize sırt çevirmek yok.
Yok.
Öyle artistlik yapıp basıp gitmek yok.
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 Tamam.
Yok.
Baba bir gün buraya bir daha geleceğiz. Ve o şampiyonluk kemerini sana getireceğiz. O kemeri almadan buraya gelmek de yok.
Elbet bir gün geleceğiz. O kemeri buraya getireceğiz. Elbet bir gün.